Merhaba arkadaşlar, bugün bir serimize Minecraft yeni serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz önce yanlışlıkla kapattım videoyu ama hemen tekrar başlattım. Bir şey yok. Şurayı kazmıştım arkadaşlar. Şurada demir çıkmıştı. Hatta şurayı şöyle kapatsak gravel'li. Heh, daha iyi oldu. Torç yapmaya gittiydim. Ondan sonra onu kapatacağım derken Adventure'ı, ondan sonra video kapandıydı. Her neyse arkadaşlar, yeniden başladı. Ve saat kaç olmuş arkadaşlar bakalım. Saat 14 herhalde, evet. Hı hı. Ya <clears throat> arkadaşlar, yeni serimiz Minecraft. Daha normal yani. Aa, demir mi bu? Ne diyeceğimi unuttum demiri görünce. Her neyse kazalım. Dur. Altımdaki şeyi kazmadan önce öyle kazacağız. Ve madenler yavaş yavaş çıkmaya başladı. Aldık mı? Ve tamam. Ve aşağıya inmeye hazırız. Tamam. Let's go. Heh. Hı. İn, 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 in. Ve bitmek üzere. Var mı daha? Varmış şey. Nereye kadar ineceğiz ki acaba? Ah! Neydi şu? Şu var. Neydi? Lapis lazuli. Harika. Lapis lazuli. Buralarda ise yakında maden var demektir. Şurada yağdıralım biraz. Neler var? Bakalım, bakalım, bakalım. Bir şey yok. Lapis lazuli çıktı. Şurada görmemişiz. Demek ki buralarda maden var.
Hemen. Ve yine tekrardan demir çıktı. Ya demiri bitirdik aslında ama. Son şeyimizde arkadaşlar lüks bir ev yapacağım. Neydi? Son serimiz biteceğinde, Minecraft serimiz biteceğinde lüks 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 artı lüks bir ev yapacağım. Nasıl ya, gravellerden nefret ediyorum. Nefret. Hemen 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 hemen. Heh. Hadi. Bugün tamamen <clears throat> şeyde geçireceğiz. Madenlerde. Nedir yani cehenneme gideceğiz. Ondan dolayı şey lazım. Demir, altın. Hatta altın lazım. Diğerleri varsa altın. Burada altınımızı aldık. Kaç altını aldık? 7, 4, 5, 4 blok olacak. Haydi. Hadi be. Ya. Nasıl bir yer çıkmaz ya? Işık var. Burada bir yerlere çıkması lazım. Hadi ya öf. Bari diamond çıksın. Bir tane diamond. Olmaz mı? Allah öf. Görüyor musunuz? Kaç saattir kazıyorum. Bir sonuç alamadım. Şuradan yapalım. Tüh. Ya çok az aldık. Bu kadar mı şimdi? Bu kadar mı? Diamond almak için arkadaşlar görüyorsunuz kıçımızı yırttık. Ama bulamadık.
Tüh. Bu ne ya? Bakın kaç tane şey, affedersiniz de. Hemen şuradan inelim. Çok bir şey çıkacağına inanmıyorum ama. Bakalım. Nereye kadar kazdık ama bir sonuç almadık. Tüh. Ya bir tane ya, bir tane. Tüh. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kaç saattir kazıyım ben. Sonuç var mı? Yok. Redstone. Redstone. İyi. Dur. Redstone'un olduğu yerde lav olmuyor mu? Öyle oluyor. Tamam. Lavda da kalmak istemiyorum. Lavda ölmek istemiyorum. Lavda çok kez öldük arkadaşlar, hatırlarsanız. Bir tane bile çıkmadı. Morali bozuldu. Buralarda lav var. Ya abi bu ne? Yok. Örneğin şurada. Gaz. Kırılana kadar gaz. Yok. Yok yani. Yok. Hadi. Redstone.
Gördüğünüz gibi bayağı bir madenimiz çıktı. Şimdi Nether'a gitmek için neler gerekiyordu? Hatırladığım kadarıyla dur. Bir tane, aman 4 tane altın blok. Ortaya artı şeklinde gelecek iki tane kırık taş, bir tane nether şeyi diamond'dan. İşte diamond kaldı. Redstone ne işe yarıyordu? Neredeyse redstone'da bir şeye yaramıyorsa da almış olduk. Buraya da diyorum aldığımız şeyleri. Bunu bir tanesi falan çok istiyor. Ne yapalım? O zaman şuradan bir gidelim. Ama ilk gece mi olmuş bir bakalım. Yo, sanırım gece olmamış. Vay be, kaç saattir gece olmuyor. Dur, evim nerede lan? Çok saçma geçti bu bölüm. İyi o zaman biraz creeper bulalım da şuraya da patlatak. Ya da öldürelim TNT'lerle. Arayacağız artık. Şurası. Şurada. Ha. Buraya da boş yerine kaldık. Ama her neyse. Dur. Yok. <sighs> Orada uçan şey ne lan? Uçuyor mu bana mı öyle geliyor? Allah Allah. Biz mi yapmıştık acaba? Olabilir. Biz yapmış olabiliriz.
Yani neyse. Burada bir video bitirelim arkadaşlar. Şunu da öldüreyim de neyse. <clears throat> Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Eve gidelim de. Ah ya aman boş ver, burada bitirelim. Bu video burada bitirelim arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Buradan da diğer gün var. Hadi görüşürüz arkadaşlar.